Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte işte o çikolatayı deniyoruz. Bakın şekli böyle. Gösteriyorum. Bakın arka şöyle. Ve işte şu götten. Tamam, birazcık ayıp. Evet. Söylemek ayıp ama ŞUGEYTEN'ı deniyoruz. Böyle desek daha iyi olur. Şöyle bir şekli var. Bu yine Romanya'da. Nev Unçu Recipe diyor.
Eskiden
Orijinalmiş. Reklam değildir. Şimdi ŞUGEYTEN'ın tadına bakıyoruz.
dolanırsın
ŞUGEYTEN. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gidersin.
İçi böyle.
Bir de şey, şey torunun evde olduğun zaman, torunun evde olduğun zaman.
Böyle bir şey yok. Bu... Bir dakika. Evet arkadaşlar, geçen videodan bir tane hatırlatma yapalım. Kraker. Bu krakerlerin tadını biliyorsunuz ki çok fazla ben beğenmemiştim.
Ya öyle bırakırsan
Yarın da başka bir şey deneyeceğim. İnşallah.
hmm,
Şimdi
Şey mi, zengin mi yani?
Bila Chocolate Discovery Boing bir şeyler yazıyor. Şu Gate'in dünyanın en iyi çikolatası.
ha,
Dubai çikolatasından daha çıtırtısı çıtırtıtamıyorum. Hmm, o kadar çok çıtır değil.
yakın olsa yine şey yapmam ama işte gidip gelip anam olmazsa gene
Onun tadı efsane. Çoraplarımı görmüyor.
iyi olur aslında var ya şey tabii yakını daha iyi olur.
<laughs> Yırtık çünkü.
Ben çünkü kocası gider gelir.
Kızın suratı düzelmiş mi?
Hayır hayır onlar onlar taşındı bu tarafa.
Üstü böyle.
Çocuğa bakıyorsun.
Evet arkadaşlar, ŞUGEYTEN'ın tadı
Hı hı.
gerçekten çok güzel.
Ha, ha, ha.
Evet, ayıp bir okunuşu var şu götten diye. Bir okunuşu var. Ama biz o ayıp okunuşu söylemeyelim. Bizim dilimize yakışmaz. ŞUGEYTEN diyelim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, dayanamadım, tekrardan aldım.
Maşallah.
Çok güzel. Kraker. Arkadaşlar biliyorum, biliyorum canınız çekiyor. Ama arkadaşlar
Evet evet.
ilk defa yiyenler olabilir. Yani hiç yemeyen olabilir. Yiyenler de olabilir.
Vallahi çaldılar mı?
Ama arkadaşlar bunun tadı efsane ya. Yani bundan daha bir çikolata olduğunu hiç düşünmüyorum. Normalde daha değişik. Almanya'dan geliyor normalde ama bu şöyle Romanya versiyonu. Beyaz çikolata var, çikolata var, yaprak var, bir de fındık var. Çünkü burada yaprak da var. Yapraklı çikolata. Üzerinde noktaları olduğu gösteriliyor.
Çünkü, çünkü çünkü onun lazım
Ama noktalar yok.
çok iyi bir
Bir puan kırarım.
Tamam çok
Tamam, tadı güzel. Üç tane katman var, evet.
Yapıyor da
Üç tane katman var. Üzerinden dokuz. Bir de Trilogia diye bir şey de yazıyor. Tersten okuyormuş.
İnşallah bozulmaz bence. Bir de beyazısı ya şey ceylanlarda şey çarpar.
Şimdi
Vallahi çarpar.
bunun içindekiler çikolata var diyor.
O pardon ha bu değil.
Fındık var diyor. Beyaz çikolata var diyor. Sütlü bir şeyler var diyor.
Bayram mı? Bir şey.
Kakao susina bir şeyler falan. Al. Herhalde bu kakao susina kakao araması. Yani ko e, neydi?
Bayağı o zaman şey ayrı olacak.
Ha, çikolata aroması. Kakao yani.
elli Onlara
Olur olur ya. Koyma olmaz olmaz.
onlara ödeyeceksin, onlara ödeyecek.
Yani güzel tadı.
elli, elli daireden yukarı böyle sistemli olması lazımmış.
Üzerinden dokuz.
Orada götür de faturalar üstüne alır. Faturalar üstüne alır.
Burada yazıyor ki
Bir evler küçük küçük bence.
Küçük olacak ne bekliyorsun?
anlayamıyorum. <laughs> Yazdığını anlamıyorum. on sekiz tane varmış. Üstüne ben bir, iki, üç
Evindeki
vardır ya on sekiz tane. Bu videoma kadar arkadaşlar görüşürüz.